Ülkemizin kurucusu Atatürk'ün dediği gibi şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir. Doğası, tarımı, turizmi, ticareti, sanayisi ve köklü tarihiyle Antalya ülkemizin en özel şehirlerinden. Antalya'mız özellikle deniz, kum, güneş avantajlarıyla dünya geneli için bir çekim merkezi olmuş ve önemli bir turizm destinasyonu haline gelmiş. Antalya 2 milyon 688 bin 4 yerleşik nüfusu ile Türkiye'nin 5. büyük kenti konumundadır. Yılda 23 milyon yerli ve yabancı ziyaretçisiyle yerleşik nüfusun 10 katına çıkmaktadır. Turizmin getirdiği ziyaretçi sayısının yanı sıra kentimize olan yoğun göçün etkisiyle ülkemizin en hızlı nüfus artışı yaşayan kentlerin başında gelmekteyiz. Buna bağlı olarak artan araç sayısı ve geçmişten gelen ulaşım problemleri kent içi ulaşım sorununu Antalya'nın en büyük sorunlarından biri haline dönüştürülmüştür. Antalya'da kayıtlı 1 milyon 387 bin 25 motorlu araç bulunuyor. Yani vatandaşlarımızın her iki kişiye bir araç düşmektedir. Bunlara şehir dışından gelen yerli ve yabancı araçlar dahil değildir. Türkiye'de motorlu araç sayısı bakımından dördüncü sıradayız. Ancak nüfusa oranla araç sayısı bakımından birinci sıradayız. Göreve geldiğimiz 2019 yılından bugüne, yani 4 yılda nüfusumuz 176.304 kişi artmışken motorlu araç sayımız 316.493 artış göstermiştir.